Mevcut bir tane ayvam var. Ben onunla ayva kompostosu yapmak istedim. Şimdi ilk önce ayvamızı ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini çıkartalım ve kabuklarını da soyalım. Ve burada da limonlu suyum var. Suyun içerisine biraz limon sıktım. Ayvaların kararmaması için. İlk etapta çekirdeklerimizi çıkartalım ve kabuklarını da soyup ayvalarımızı doğramaya başlayabiliriz. Ayvalarınızı istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben küp küp doğramayı tercih edeceğim bugün. Ve içerisinde de biraz kuru üzüm kullanacağım. Ben elimde doğramak bana daha pratik geldiği için elimde doğrayacağım şu şekilde. Bu ayvamızı da buradan alalım. Geri kalan ayvalarımı da aynı şekilde doğruyorum. Ayvaların suyunu süzüp tencerenin içerisine aldım. İçerisine şöyle bir avuç kuru üzüm. Evinizde hangi üzüm varsa o üzümü kullanabilirsiniz. Sarı üzüm, kuş üzümü ya da benim kullandığım gibi siyah üzüm. 3 adet karanfil ve bir çubuk tarçınımı ilave ediyorum. Damak tadınıza göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Ben ilk etapta 5 kaşık kadar şeker ilave edeceğim. Daha sonra suyu kaynamaya başlayınca şekerini kontrol edip eksikse biraz daha ilave edeceğim şekerini. Suyumu da üzerine ilave ediyorum. Ve ayvalar yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Ben 3 su bardağı kadar su kullandım. Bir tane ayva kullandığım için sizler isterseniz daha fazla su kullanabilirsiniz ama ben böyle çok sulu sulu olmasını istemiyorum. Kıvamlı olmasını istediğim için 3 su bardağı su kullandım. Hoşafımız pişti. Size şöyle göstereyim. Biraz da soğuduktan sonra tabağa aldım. Servis edebiliriz şimdi. İçerisindeki üzümler de şişmişler. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Tadı da tam kıvamında olmuş. 5 kaşık şeker bize göre yeterli geldi. Siz de kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tadını. Kaynadıktan sonra içerisinden çıkarmış olduğum çubuk tarçını da şöyle bir kenarına bırakayım. Harika bir şekilde üzümlü ayva hoşafımız servise hazır.